I will give you latest weather information about Istanbul before the start. I wish you a pleasant flight and thank you.
Z G'yi almaya gidiyoruz.
Selamünaleyküm. Görkem abone al, saat tarih ver.
Tarih dört Aralık saat on dört yirmi yedi.
Bu videonun devamında bolca sökme takma, bolca temizlik, aynaya bakayım. Bolca sökme takma, bolca temizlik, çıtır düşürme, çıtır muayene, çıtır toplama aşamaları.
Ama
bir altı tam güvenlik Z G sekiz yüz on bir izlemeye devam edin. Bunları izleyin de bakın. İzleyin bakın.
çok yakında YouTube'da.
Şu an yoldayız. Size sevgilerimizi yolluyoruz. Beklemede kalın. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. altı Aralık Cumartesi saat yirmi bir kırk altı. Duvar kağıdım böyle. Neden? Çünkü yeni başlangıçlar ve yeni heyecanlar için ve daha ileri için bizimle iletişime geçin. Kamerayı az sağa çevir. Z G sekiz yüz on bir. İyi seyirler. Açılışı yaptık. Sayın İlhan Can Söğüt, Gürkan ve Efkan'la beraber startı verdik. Bir zirve R seksen bir daha haneye hayırlandı. Güzel bir başlangıç. En başta temizlik. Daha sonra yapılacak olan işlerimiz bir sıfır far takımı, hayvan tayfirek, ön paçalık, bagaj spoilerı, komple yürüyen A'dan Z'ye trigger seti bakımı, devir daimi, yağ bakımı, filtreleri, dış kayışları, A'dan Z'ye mekanik sıfır olacak. Daha sonrasında ne yapacağız? İç kondisyonu toplayacağız. Koltuklarının kuaförünü yapacağız. Devam edelim, buyurun. Biliyorsunuz ufak detaylar. Çok ufak. İlhan Can Söğüt, kamera sende. Beni bırak.
Özgür'üm dayanamadı. Kartal'ın yanına dedim bir R seksen bir çekince. Biz bunu Ağustos'ta bekliyorduk ama biraz erken oldu. Araç güzel araba. Biraz stoplar üstüne öne geldi. Arkadaşlar söktüler araba işte, iç detaylı temizliğini falan yapıyorlar. Ardından farı, tamponu, e, şu plakalık yeri, cilası, seramiği derken yirmi yirmi beş gün sonra piyasada.
doksan beş oktan.
doksan beş oktan yani. Hiç tüp görmemiş. Saf benzin.
Sık gördüğümüz yerler.
Evet. Tüp sevmiyoruz.
Allah'ım herkes her yere girdi bu. Ne oldu bu? Gazi ustamız. <laughs> Allah Allah. Oval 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 oval. Nöbetçi garaj. Her zaman olduğu gibi. Tavanımız muhteşem beyazlığını koruyor. Arkamda nöbetçi berberimiz. <laughs>
Nöbetçi çırak.
Hafta sonu hepimiz sıraya gireceğiz burada. Hepimiz zıt zıt zıt. Vız vızlan yanlar sıfırlamaca. Hafta sonu moloz yıkama günlükleri. Yok ya. Ne? Oto yıkamalara küstü ya, arabanın vaziyetine bak.
Özgür. Ne yaptık kardeşim?
Plastik aksam full dışarı attık. Bana ne tutarsın ona tut.
Doğru.
O geldi yerine. Bir şeyler anlatsın söylesin abi. Akşama kadar biz konuşuruz.
Video mu çekiyorsun gene? R seksen bir toplama aşaması. <laughs> Yine bir R seksen bir, yine bu KUDUBAN. Üçlediniz ya R seksen birleri.
Tabii sıra sende.
Ee, tamam da orada R seksen iki.
Bravo.
R plakası da R da sonunu tutturamadık.
R seksen üç.
Üç.
Tersti. R seksen üç.
Fotoğraflardan belliydi ama.
Yak lambayı.
O korkarak koyarsın ama bu araba boyalı zaten. İlla ki bir yoklama olur. Ama yapıştır geç.
Korkarak koyarsın değil, yok çizmezsin diye korkarak koyarım. Yoksa niye şey yapmayacağım?
Çıktı. He oğlum araba senden değerli mi kardeşim?
Efendim çile.
İlan zaten dört yüzden kollayıcı.
Şu şekilde bir düzenleme yaptık. Kablolarını. Özgür'üm bagajın içindeki yosunları güzelce bir aldı oradan kardeşim. Eski sahibi çok temizmiş değil mi?
Çok.
Eski sahibine de buradan selam gönderiyoruz. Aracın tavan halısı yıkandı. Kuruduktan sonra montaja geçeceğiz. Efkan'ın arabası. Efkan'ın arabasına yağ koyacaktık değil mi? Bakımı tamamdı bu araba.
Evet.
Kartel tornası geçti. Ee, yağını tamamlayacağız.
Efkanlar seksen birin karteli söktük. Yine bir kendine güvenmeyen, yağ kaçandan korkan, karteli baştan aşağı Dyson'layan bir işçilikle baş başayız.
Hmm.
Kopmuyor ya, ne yaparsam yap kopmuyor.
Sağlam yapmışlar işte.
Keseceğim de tel vuracağım.
İlaç sürmedik, sadece bir yüzeysel bir bali sürdük. İki tarafına da böyle kavuşturuyoruz. Bali olduğu gibi yapışmayan bir malzemedir. O tarafta güzelce kuruyacak. Bali kurumadan yapışmaz. Bu Honda'nın şu denk gelen bu iki kenar aylarına da riske girmemek adına mecburiyetten dolayı silikon giriyoruz.
Burada hataya yer yok. Hep hatasız.
Ya araba ne zaman kalkacak araba?
Sıkıntı yok.
Hemen.
Bu araba bitmiyor.
Ne zaman kalkacak araba?
Bu araba iki ay önce de böyleydi. Hala böyle Özgür Kuduban'ı bekliyoruz.
Az, az gel baksana lan buradan gel. Gel de bir daha düşün.
Araba abi. <laughs> Araba burada.
Yalan konuşma, iyi gel.
Başka bir yere gidemiyor araba.
İyi geldi. Sahibi nerede sahibi?
Ha şimdi ne alaka ya?
Arabayı takoza komple kaldırdık. Büyükleri alttan alacağız. Araba şu an sıfır muayeneden hazır olacak. Farı, tamponu, spoileri, e, davlumbazları sipariş edildi, ön paçakları sipariş edildi. Onları bekliyoruz. Büyük ihtimal iki ya da üç güne burada. En geç cuma günü malzemeler burada.
Sıfır mı?
Abi onları da video gene süpüreceğiz.
Ne yaptık bugün?
Bugün ne yaptık? Bugün ne yaptık? Aracın E T S söküldü. Boruları falan ayrıldı. İyi akşamlar abi, müzik çok güzel. Neyse, e, boruların altına almışlar arabanın. Rezil bir işçiliği vardı, onları düzelttik.
Hı hı.
Tesisat kablolarını güzelce aldık, ayırdık. Tesisat kablosu çekilmiş ama. Pardon. Pardon. Bu Nazif nerede bu Nazif? Burada araba toplanıyor. Bu araba cilalı. Nazif nerede?
Nazif abi kaçak göçek takılıyor bu arada.
Azıcık geçti karşıya.
Ee, Nazif Bey'den randevunuzu aldınız mı?
Ben bu sefer kendi randevumu kendim aldım arkadaşlar.
Of! Ne dedi?
Of. Ben mi yapıyorum yoksa?
Nazif abiye var ya. Taş geldi taş.
Nazif hak etti.
Arka koltuğu koyamazsın, taban azıcık oraya binecek.
Ha doğru, şuraya bunu.
Abi yanlıkları da başlıkları takalım.
Abi ama yanını takarsak abi kenarı takamayacağız.
Bravo. Seni test ediyorum zaten.
Saat tam on.
Özgür Kuduban'ın Z G sekiz yüz on biri içini söktük. Koltuklarını yıkadık. Tertemiz çiçek gibi edeceğiz. Pırıl pırıl olacak.
Efkan'ım canımın içi. Tavanı güzel bir sildi. Tavanı beyazlattık. İçi bir silinip çekilecek. Onun haricinde takozu aldık arabayı. Biliyorsunuz sıfır muayene yapacağız bu arabaya. Bu yüzden ne yapacağız? Eğrini burada söküp aşağı alıyoruz. Arka tahtanın üstüne güzel bir dizayn yapacağız. Yine isletme yerinin olacak şekilde.
İlan abi hala bir şey.
Dijital göstergesini sipariş ettik. Geldi. Hazır bekliyor. Kumanda beyni ve kumanda sipariş ettik. Sıfır.
Önlere coil, arkalara da orijinal yay amortisörlerini takacağız. Muayene sıramızı alacağız. Daha sonra
Zing.
şak şak.
Zing.
Özgür Kuduban.
Bu iş yapacak olan adam ne yapıyor? Video çekiyor.
on sene geç.
Onu diyorum da hala video çekiyorsun. Başlamadın hala.
Taktım.
İşi gücü bitirdik. Akşam mesaisine başladık. Saat on sekiz otuz bir. Bak abi. Şuranın şöyle fitilin içine gelmesi. Buraya tabi plastik gelecek. Bak abi. Bak buradan akıllı vida falan atmadık. Buralarda böyle açık değil, açılmadı. İyi bak, iyi bak. Bir toplayayım şimdi, bir de öyle bakın. Allah'ını seversen ha bunların yaptıkları işlere az baksanıza ya.
Ya abi İlhan abinin işleri yok ya.
Ya kardeşim sen askere gidip gelmişsin.
Nöbetçi dövmeci. Seni şöyle alabilir miyim? Az bırak onu. Az bırak.
Ne oldu?
Gel gel gel. Bir yorum yorum istiyorum senden.
Onu kapattırıyoruz. En az altmış lira.
Ya akşam yattın mı çarşafın hali ne olacak?
Başma ki. Tut tamam, elini tut.
Bak şimdi bak getir bak şifreli hareketi yapıyorum bak. Oha.
<laughs>
Abi bak bunu daha kapalı yapmış. Bu biraz daha kapalı. Seçenek çok. <laughs> Seçenek çok. Defkan'ınkini nasıl yaptık? Defkan'ınki de açık usta aslında. Baksana rahatsız eder mi açıklığı? Yok.
Şu an gayet iyi.
Trabzonspor Beşiktaş maç günü pazar akşamından herkese merhaba. Mesai yapıyoruz. Çünkü ilerleyemiyoruz. Uşaklar maç izliyor. Benim Z G'yi tercih etme sebebim işlerimizin aksıyor olması. Az maça bakıyorum, az geliyorum, bir ayar yapıyorum. İlhan'ım sıkıyor. Çözeceğiz. Bu işleri de çözeceğiz. Şarkı da çaldım, gördün mü sen? Atalım gol de gol atsak da rahatlasam. İnce bir stres var bende yani. Yaptığım işe de vurabilir bu. Finalde ne yaptık? Yani videolardaki tutarsızlık tamamen iş yoğunluğumuzdan kaynaklıdır. Ama hiçbir şey eksik etmeden size seyir zevkini vermek istedik. Z G sekiz yüz on bire devam ediyoruz. Diyademlerin, farların montajını yaptık. Tamponun montajını ve ayarını yaptık. İçinde şoför koltuğumuzun sol dudağında ufak bir soyulma vardı. Kumaşını yaptırıyoruz.
Çıkarsam kesilecek.
Motorcusun sen, biliyorsun boşluğu da.
Kapı bantları mat siyah boyandı. Üç bacak spoiler ve iki. Az önce boyattım kurumada. Yarın montaj. Arka plakalık plastiğinde olan iki tane deliği güzelce kapattık. Rötuşunu yaptık. Stoplar iyi durumda. Stopları değişmedik zaten. Onun haricinde detaylı kuaför ve temizliği, koltukları, kapı yalıtımları komple bitti. Şu an temiz ve iyi bir halde. Buralarda elli beş yanak lastiğimiz, önlerde kırk beş yanak lastik vardı. Bu şekil dişleri düzgün iki tane kırk beş yanak temin ettik. Kartal yatışta yirmi gündür. Bir Doğan aracımız var. Ön tampon, panjur, sis çerçeveleri, kapı fitilleri, kapı kolları, ön düzen ve ayar. Far sinyal ayarı bitti. Panjurla tamponu kurmaya geçeceğiz. Sene sonu muayene yoğunluğundan dolayı ayın yirmi üçüne en yakın e, tarih alabildik. Gece sisteme özel girişler yaptım. Muayene tarihini en az iki gün geriye çekebildik. O yüzden Gümüşhane'de boşluk vardı. Muayene sırasını Gümüşhane'ye aldım. Muayeneden sonra air montajına geçeceğiz. Taşıyıcı kısaltacağız. Arka kolları ayarlayacağız. Bir tankı, valfler, hava kompresörü söküldü. Suyu boşaltıldı. Körüklerimiz burada. Ne soğuk etti ya. Buraya niye geldim? Ayarlı pense aldım. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden? Cuma. Cuma saat üç. Z G'nin mekanik işlerini bitirdik. Trigger seti, devirdem, dış kayışlar, antifrizi, şanzıman yağı, akış körükleri, ön takımı komple elden geçti. Mekanik olarak sıfırlandı. Arka yayların üstüne attık. Önlere koillerini taktık. Eğri komple sökmüş olduk. Terbiyesiz. Şu saniye Efkan'ın aracına koymuş bulunuyoruz. Üst takozlarını kesip ayarladık. Viraj demirini altından alacağız, iptal edeceğiz. Taşıyıcılarını söktük. Yarın sabah Arsin Ünal Kalyon taşıyıcı kısaltma işlemi için Ünal abinin yanına gideceğiz. Arka kollarımızı kendimiz kesip ayarlayacağız. Körükleri üstüne atacağız. Elektriği çekildi. Sistem bağlandı. Bu şekilde devam edeceğiz. Z G'nin ise muayeneden sonra artık air montajına geçeriz. Yere kavuşma garantili. Zorla teybimi değiştiriyor adam ya. Ya ben sana dedim bak, Honda'ya bir şey takmak istemiyorum dedim.
Abi. Abi bir şeyin sökülme takılmasından var ya o kadar zıt oluyorum ki.
Şu alttan hemen sahip ol.
Abi kısa kabur da. Perişanız abi burada. Ne bileyim ki. Perişanız.
Bu arada ben tarih vermedim ha.
He?
Tarih sana verdim ben, buraya vermedim.
Bana mı verdin?
<laughs> Evet.
Erkan versin.
Efkan zaten bu videonun şeyi.
on bir Aralık Perşembe saat on elli beş. Muayene hazırlık.
Yalnız yayı sıkarken Özgür'ün suratını videoda görmeniz lazımdı.
Yani sen de sen gel sık senin suratına da ben bakarım.
Kopacak mı atacak mı değil mi?
He, kesin atacak zaten de vurmasa bir yerimize de.
Bitmeyen Honda.
Ay.
Bitmeyen Honda bitmiş Özgür.
He ya. Abra, abra ne yaptık abra? Önlere koyu takmıştım muayeneye girmek için, koyuları söktüm. Riske girmek istemedim çünkü Trabzon merkezde boş yeri on beş gün sonra olduğu için muayeneyi Gümüşhane'ye aldım. Yalandan yere de gitmiş olmamak için önlere tam bakla boşa düşmeyecek yaylarımı taktım. Arkalar zaten orijinal. Bu şekilde muayeneden geçip dönüyoruz. Ne yapıyor orada?
Böyle mi herhalde?
Efkan ne yapıyorsun? Sıfır dereceden günaydın. Neredeyiz? İkinci memleket Gümüşhane'deyiz. Muayenemiz normalde geç saatteydi. Ufak bir ricayla beraber beklemedeyiz. İçeri alacaklar. Muayene işini çözüyoruz. Akşam eğri takmaya <laughs> gidiyoruz. Nasıl güzel çıkar mı?
on numara.
Oy. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Günlerden on sekiz Aralık'tayız. Muayene yaptık. Gümüşhane'den çıktık geldik. Bugün sivil çalışıyoruz. Çalışmalara başladık. Taşıyıcıları söküyoruz. Taşçılar Ünal abiye gidecek. iki santim kısalacak. Eğrimizin sistemini hazırladık. İsletme yeri için yükseltmeli tahtayla beraber eğri bu şekilde hazırladık. Sıfır kumanda beyni değiştik. Valflerin bobinlerini sıfır değiştik. Valflerin temizliğini yaptık. Başka ne yaptık? Ee, amasör ölçülerimizde bir oynama yaptık. Sıfır dijital saat aldık. Bunların bu akşam montajını bitireceğiz. Taşıyıcıların kesilip kısaltmasına, kısaltılıp kaynağı yapıldıktan sonra onları da üstüne takıp bir an önce yere kavuşturacağız. Spoiler ve Tayvan Type ikinde boyası iyice sertleşti. Onlar da montajı hazırlar. Görüşmek üzere. Var orada.
Saat on sekiz otuz dört. Dijital saatin montajını yapıyorum. Este yok mu orada hiç usta bu?
Sonunu kullandıktan tesisatı.
Çok kötü. Orada ne var? Yok.
Peki siyah boyasak onu?
Uğraştırıcı olacak. Dokunamayacağım ona. Ellerim boya olacak. O yana bu yana vuracağım onu sonra. Uzun iş. Elektrik tesisatı bitti. Dijital saatin müşürlerini bağladık. Ön körükleri üstüne atacağız. Saat geç olduğu için arka kolların kesme işlemlerini yarın sabaha bıraktım. Ön körükleri, üst takozları kurar üstüne atarız. Havalarını çekeriz. Yarın devam edeceğiz. Yarın final bu araba yani.
Bu akşam o zaman spoilerini yapıştıralım.
Bu akşam aynen spoiler yapmışlar ama akşam yatayım rahat da usta ya.
Hazır mısınız? on,
La el freni indir lan şuna. İndir el freni. Düş lan. Haydi motor.
dört, üç, iki, iki.
Tamam. Rahat rahat uyuyabilirim akşam. Tamam mı hocam, o yok. yirmi iki Aralık Pazartesi'nden hepinize günaydın. Hızlı final. R seksen bir E S yatış moduna geçti. Saf güzellik. Temizliği yapıldı. Haftalık yatışa geçti. Maşallah oğlum. Ezik çizik, çatlak patlak, hatası olmayan bir araba. iki bin bir tam güvenlik. Safkan benzin. Bu arabayı da diğer araçlarımız gibi toplama aşamasında olsa bile soran edenler oldu. İlgi fazlaydı. O yüzden detaylarını çekmek istiyorum. Biz bu fırsatı da belki de bulamayabiliriz. O yüzden çekebildiğim kadar detaylarını size çekeyim. Birazcık anlatayım. Depo takım far. Sıfır değiştik. Çift renk xenon taktık. Tayvan Typer ek. Önlerde kırk beş, arkalarda elli beş yanak lastiğimiz vardı. Arkalara da kırk beş yanak lastik aldık. Kapı bantları piyano bilekti. Mat siyah boyadık. Çamurluk sinyallerini şeffaf olarak değiştirdik. Tüp görmemiş. Safkan. Bakır radyatör. dört iki bir headers, krom açık hava filtresi.
Daha sonra biz aldığımız zaman far pullarını ekledik. Motor temizliği yaptık. Üst kapağın boyamasını yaptık. Performans buji kablosu var burada motor içinde. Güzel bir görüntü. Kibar, şık. Üç bacak spoiler taktık. Led stoplar arabadaydı. Ellemedik. Arka kale plakaya dönüş yaptık. Altında Varex mevcuttu. Aynı şekil montajını yaptık. Ön paçalıklarımız yoktu. Ön paçalıkların montajını yaptık. Mekanik işleri bittikten sonra aracın komple sıfır muayenesini yaptık. Air tesisatının komple elektriğini düzelttik. Arka tahta üzeri bagaj içine olacak şekilde ayarlamasını yaptık. Sıfır dijital gösterge montajı yaptık. iki buçuk santim ön taşıyıcı kısaltma işlemi yaptık. Arka kolların kesip amasör kaydırma işlemlerini yaptık. Komple silme yeri olacak şekilde düşmesini sağladık. Kapı içlerine kadar full plastik aksam, koltuk, tavan, torpido full detaylı temizliğini yaptık. Tertemiz. Paspasları her zamanki gelenek olduğu gibi naylonladık, pislenmesin, temizliği kolay olsun diye. Plastik aksam döşeme kondisyonu olarak çoğu kafaya oynayan arabayı bozar. Bu da güzel bir araba oldu. Bizi memnun eden, kapımızda durduğundan pişman etmeyen bir arabaydı. Tatlı, şirin. Z G R sekiz yüz on bir. Kırmızının bilmem kaçıncı tonu. Devamının gelecek olduğundan emin olun. Beklemeye devam edin. Zirveden hoşça kalın.